Talebelere yardım etmek için para lazım. Camiyi tamir ettirmek için para lazım. Para kötü bir şey değil. Helalinden olduktan sonra, ama biz derdimizi bırakmışız. Derdimiz ne? Ebedi kalacak olduğumuz yer ahiret olması lazım derdimiz. Hazreti Süleyman zamanını anlatırlar. Hazreti Süleyman. Kitaplarda Hazreti Süleyman diye geçer. Bir gün bir bakar ki bir kadın bir cenazenin başında dövünüyor. Yaşlı bir kadın. Hazreti Süleyman döneminin peygamberi, aynı zamanda da kral. Yani hükümdar. Hükümdar peygamberlerden. Davud Aleyhisselam da öyleydi. Süleyman Aleyhisselam da öyle. Gidiyor kadının yanına, diyor ki ya ne ağlaşıp duruyorsun sen? Ölüm Allah'ın emri, ne ağlaşıp duruyorsun? Diyor ki çok genç öldü. Kadın diyor ki çok genç öldü, benim oğlumdu bu, çok genç öldü. Kaç yaşında dedi oğlun? Bir kitapta diyor ki 120, bir kitap diyor ki 80. Hazreti Süleyman Aleyhisselam diyor ki ey kadın, o zaman tabii 200-300 yıl yaşıyor insanlar, 400 yıl yaşıyor, o dönemden bahsediyoruz. Ondan genç ölmüş. 100 yaşında adam genç olur mu ya? O zaman zaten 300 yıl yaşıyorlar. Ey kadın diyor, sen bilir misin bir zaman bir ümmet gelecek bu yeryüzüne, bizi söylüyor. Ümmeti Muhammed'i söylüyor. En uzunu diyor 60-80 yıl yaşayacak diyor. Kadın dönüyor diyor ki ey Allah'ın nebisi gerçekten mi söylüyorsun diyor. Ya diyor yalan mı söyleyeceğim? Vallahi diyor kadın, yemin ediyor. Vallahi diyor bilsem ki ben dünyada sadece 80 yıl yaşayacağım, çadırımın direğini bile diyor yere çakmam. Şimdi 300-400 yıllık ömre bakarsan, ama biz 60 yıllık ömre ne sığdırabiliriz derdindeyiz artık. Kaç tane ev, kaç tane araba, kaç bin euro para, bunlarla meşgulüz. Ama ahirette ebedi kalacağımız bir hayat var. Hiç sonu yok. Ya cennet olacak o ebedi hayat, ya cehennem olacak. Ama ebedi kalacaksın. Bunun için ne kadar ahirete vakit ayırıyoruz? 24 saat içerisinde. Ki Allah bize ağır bir görev vermemiş. Estağfirullah. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Allah kimseye taşıyamayacağı yükü yüklemez. Yüklememiş de zaten. Bizden istemiş 5 vakit namaz. Hesap ediyorsun ediyorsun. Günlük bir saatini almıyor abdestiyle beraber. Bir saatini almıyor. Ya 2 saat alsın. <coughs> Biz camide cemaatle kılmak istiyoruz de 2 saatini alsın. 24'te 2. 12 ayda bir ay oruç. Paran varsa hac, yoksa istemiyor Allah. Paran yoksa hac istemiyor. Zekat, paran varsa beyler, yoksa yok. Hatta diyor ki al. Zekat verirlerse sen al. Paran yoksa al.
Biz böyle bir Allah'a, bu kadar merhametli, bizi ağır yüklerin altına almamış bir Allah'a ne kadar vaktimizi ayırıyoruz? Ne vaktimizi ayırabiliyoruz, ne birbirimizle haşır neşir olabiliyoruz. İşte biz Allah'ın ipine sarılamıyoruz.